Merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. üç ve katları modelimiz. üç ve katları iki de kenar ilmeği olarak ayarlayın arkadaşlar. Ben önceden başladım. Biraz ördüm. Değişik bir başlama. Bundan önceki videolarımı izliyorsanız arkadaşlar, değişik başlama teknikleriyle başlamayı çok seviyorum. Çok da güzel durduğunu düşünüyorum. Modelimiz, bakın başlangıcımız. İpim koton, parlak bir ip ve çok güzel durdu. Ajurlu bir model. Her örgüye yakışacak, bebek, büyük örgülerinde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Şimdi beraber modelin yapım aşamalarına geçelim. Ben dört numaralı şişle anlatacağım size arkadaşlar. Modelimizin duruşu. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek demiştik. Şimdi şu üç ilmeği ilkini örmeden alıyorum. Şu şekilde alıyorum. Diğer ikisini örüyorum. bir, iki. Şimdi şu üçüncü ilmeği, örmediğim ilmeği sol şişime aldım. Ördüğüm ilmekler sağ şişimde, bunu düz örüyorum. Tekrar gösteriyorum. üç ilmek üzerine kuruyorduk modeli. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ördüm. Örmeden aldığım ilmeği sol şişime alıyorum. Ördüğüm ilmekleri sağ şişime aldım. Tekrar örmeden aldığım ilmeğimi şimdi örüyorum. Bir kere daha gösteriyorum. İlmeğimi örmeden aldım. Bir, iki ördüm. Şu şekilde yer değiştiriyoruz ve örüyorum. Modelimin ilk sırası bu şekilde ilerliyor arkadaşlar.
Bu sırayı bitirip geliyorum. Sona geldim. Sonda da üç dört ilmeğim kaldı. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şu şekilde ikisini topladım. Modelimin ilk sırası bitti. Şimdi arkadayım. Modelimin ikinci sırası ve arkada. Modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bir, iki, üç ilmeğim var. Şu üç ilmeğimin en sonuncuyu örüyorum. Ters örgü. Sonra baştakini örüyorum. Daha sonra üç ortadakini örüyorum. Tekrar gösteriyorum. üç ilmek. Üçüncü ilmeğim ters örgü. Hemen başa dönüyorum. Baştakini örüyorum ve ortadakini örüyorum. Örmesi çok zevkli bir model arkadaşlar. Bakın şimdi ortayı örüyorum. İki sıra modelimizi kurduk. Şimdi tekrar bir kez daha beraber ikinci modelimizi kuralım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yer değiştiriyorum. üç ve katlarından oluşuyor modelimiz. İki sırada bir tekrarlıyoruz. Kolay ve çok güzel duran bir örgü modeli.
İlk modelim, ikinci modelimizin ilk sırasını bitirdik. Arkadan bir kez daha son kez kuralım arkadaşlar. İkinci kez kuruyorum modelimi. İkinci sırası. bir, iki, üç. üç ilmek, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi, sondaki üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Baştakini ters örüyorum. Hepsi, hep ters örgü zaten arka tarafta ve en son ortadakini örüyorum arkadaşlar. İlk önce en sonuncuyu, üçüncü ilmeğimi, sonra baştakini, sonra ortadaki ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Önden görünüşü, bu da arkadan görünüşü. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.